Selam, Sosyetik Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haberle karşınızdayım. Fenomen Bahar Candan beş bin T L maaş, sigorta ve yemek karşılığında arkadaş aradığını duyurmuştu. Candan yaptığı son açıklamada MasterChef ve Survivor yarışmalarıyla adından söz ettiren Yasin Obuz'un C V gönderdiğini ve kendisine paralı arkadaş olacağını duyurdu. Candan arkadaşımı buldum. Survivor'daki Yasin Obuz C V'sini gönderdi fakat A B D olduğu için Türkiye'ye gelince işe başlayacak. Sigortası olacak, aylık beş bin T L'ye arkadaşım olacak. Yasin komik çocuk. Survivor'da da onu izlerken çok eğleniyordum söyledi. Videomuz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle videolarımın devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.